Çünkü önümüzde gördüğünüz malzemeler herkesin yemekten çok zevk aldığı, bizim e, simit ve türevi besinler elbette e, mutfağımızın vazgeçilmezleri. E, tadını çok seviyoruz, kendisini seviyoruz ama arada yiyoruz. Kendimize sağlıklı bakıyoruz. Sabah kahvaltısına bugün kuvvetli başlıyoruz. Bunun için size harika bir simitten, simit ekmeğinden çok güzel bir şekilde sandviçler hazırlayacağım. E, bugüne böyle başlamak isteyenler günün sonrasında biraz dikkat edebilirler. Şimdi neyimiz var bunun için? Hemen e, ekranda yerlerini alıyor. Gördüğünüz gibi çok güzel e, ekmeklerimiz var. Bunu simit arasına da yapabilirsiniz. E, çok güzel kapya biberlerimiz var. Kırmızı ve yeşil, küçük küçük bunlar böyle doğranmış şekilde. Biraz kaşar peynirimiz var. E, bütün bunların hepsi çok güzel bir şekilde fırına girecekler. E, çok kolay gerçekten. E, iki adet bol susamlı ekmek aldık. yüz gram kaşar peynirimiz var. dört adet charleston biberimiz var. iki adet kapya biberimiz var. E, işte birazcık tuz, birazcık karabiber derken bu işi bugün bu şekilde fırına koyacağız. Ama e, tüm bunları yapmadan önce bütün bunlar yıkanmış halde zaten geliyor. Bunu her zaman söylüyoruz gerçi. Uzmanlarımızdan da özellikle bu konuda bilgi alıyoruz ki sebzelerin, meyvelerin özellikle yıkandıktan sonra biraz daha sirkeli suda bekleme şansı varsa e, çok daha e, iyi sonuç elde ediliyor. Ben özellikle anne olarak ve olduktan sonra da mutfakta bu tarz hijyene biraz daha dikkat eder hale geldim. Şimdi burada hazırı var fakat ben şimdi şöyle size gösteriyorum. Şöyle küçücük bir şekilde biberlerimizi şöyle şöyle kesiyoruz. Evet. Şimdi e, tabii ki bunu böyle sevenler var. Biraz daha bir şeyler de eklenebilir. Mesela mantar eklenebilir içine. Hatta ben bunu biraz yumurtalı da olmasını seviyorum. Yumurtalı olunca da çok güzel oluyor. E, onu da ekleyebilirsiniz tarifin içine. Şimdi şöylece. Evet, bugün birazdan e, bu harika mutfak malzemelerimle dolu e, sonuçlarda e, simitlerimi, yani bu güzel sandviçlerimi konuklarıma da ikram etmeyi planlıyorum. Konuklarımda bugün kimler var derseniz Doktor Turhan Güldaş var. Kendisi biliyorsunuz kişisel gelişim uzmanı ve diş hekimi. Ee, çok sevdiğimiz bir kişi kendisi. Yaşam Sihirbazı isimli bir kitap çıkardı. Şimdi bu arada ekmeği ikiye kestim fakat şimdi bu kadar da zararlı olmasın, bu kadar da kocaman simiti sandviçi mideye indirmeyelim diye ben şöyle içine alıyorum. Bunu da hep yapıyorum. Dışarıda da özellikle tavsiye ediyorum. Ee, siz de kendinize sipariş verirken içine alabilirsiniz bunun. Bu çok önemli. Tek tarafının içine alacağım ki malzemeleri içine güzel bir şekilde koyabileyim. Şimdi burada daha önce hazırlamış olduğum harika karışımı şöylece içine koyuyorum şimdi.
Şöyle. Ben biraz bir kat ondan ve bir kat da peynirle süsleyeceğim. Aralarına da girsin istiyorum çünkü. Peynirin arada erimiş hali mükemmel bir lezzet veriyor. Bir de bunu fırında şöyle güzelce ısınmış, çıtır çıtır kızarmış halini görseniz, şu an tahmin ediyorum yattığınız yerden izliyorsanız ya da uyanmış olanlar bunu hayal ederek kalkabilirler. Şöyle biraz daha, biraz daha şöyle dolduruyorum. Bu büyükçe bir porsiyon. Bunu arzu edenler üçe bölerek, ikiye bölerek paylaşabilirler. Hani renktir. Çocuklar da çok seviyor bence. Böyle fırından çıkmış değişik görünümlü bütün ürünleri aslında harika gerçekten. Bir de benim en sevdiğim bir şey daha var burada. Mesela bunun üzerine şu an burada yok ama pul biber koyabilirsiniz. Pul biberle gerçekten mükemmel oluyor. Dediğim gibi yumurta konabilir içine. Ee, aynı zamanda mantar eklenebilir. Ee, bütün bunları istersek biraz soteleyebilebiliriz. Bu da söz konusu. Böyle bir şey ve bunu böylece kapatacağım. E, fakat bunu fırına vermeden önce şöyle size göstermek istiyorum. Hemen bir yağlı kağıdım var. Yağlı kağıdımı hazırladım. Şöylece ilk sandviçimi koyuyorum. Bir tane de bir tane daha hazırlıyorum şimdi size hızlıca. Ee, Turhan Güldaş'tan sonra Nihat Dik estetik hekimimiz gelecek. Ee, kendisi yine son günlerde çok moda olan, ben de yeni duydum gerçi bilmiyordum. Vampir estetik ne demekmiş? E, medikal estetikte her geçen gün değişik isimlerle Fransız askıları, e, vampir estetikler gibi şeyleri duyuyoruz sürekli. E, bence gerçekten merak edilesi bir durum. E, diyoruz ki aynı yaşta kalalım, hani yaş alalım ama yaş alırken e, görüntü olarak çok da fazla yaş almayalım. Şimdi bunun sırları da tabii ki sevgili Nihat Dik'te. Nihat bize bunu anlatacak. Burada tam tersinden başlıyorum. Şöyle peyniri altına koyacağım güzel bir şekilde. Evet. Şöyle. Evet, tabii ki. Özellikle bu ekmekleri burada içlerini çıkardığım ekmekleri ayırdım. Bunları saklayarak daha sonra e, köfte harcında kullanabilirsiniz. E, başka şeylerde kullanabilirsiniz. Çorbaya biraz kıtır yapıp ekleyebilirsiniz. Bütün bunlar çok e, atılmıyor hiçbir zaman. Malzemeyi atmıyoruz. Malzemeyi mutlaka bir şekilde değerlendiriyoruz. Çok güzel. Ve tabii ki burada e, unuttuğum bir başka güzel bir şey daha var ki çeri domateslerim. Çeri domatesler. Çok faydalı. Ben tadını, kokusunu, her şeyini çok ama çok seviyorum.
Ve bugün bir sonraki konuğum operatör doktor Arzu Ercan, kalp ve damar cerrahisi uzmanı kendisi. Ee, Arzu Hanım'la bu varisler konusunu konuşacağız. Bu da gerçekten çok önemli. Ee, ayakta iş yapan, özellikle meslek gereği çok fazla saatler boyunca ayakta kalması gereken kişilerin en büyük sorunlarından biri e, bu varisler. Ama bu varislerin artık e, teşhis ve tedavi yöntemleri e, oldukça güzel bir şekilde hal aldı, e, hızlandı, kolaylaştı. Tüm bunları konuşacağız ve son olarak da bilmiyorum saçlarım bugün gözünüze bir farklı görünüyor mu diyeceğim. Bahar geldi, rengim birazcık daha açıldı. Meral Hanım da saç konusunda biliyorsunuz bir uzman ve bugün yine bize saç dökülmelerine karşı harika bilgiler verecek. Evet, benim iki tane sandviçim hazır. Şöylece göstermek istiyorum sevgili Kendine İyi Bak izleyicileri. Çok kolay. Toplam beş altı dakikada malzeme hazır olduktan sonra bunu gerçekleştirdik ve şimdi bunlar fırına giriyor. Afiyet olsun.